Bugün ne yapıyoruz? But pirzolası yapacağız, sarma pirzola yapacağız, ızgara pirzola yapacağız ve göğüs pirzolası yapacağız ve tüm tavuğu parçalayacağız. Hemen pratik nasıl gösteriyoruz? Şöyle arkadaşlar, elimizde bir but var. Hemen alıyoruz butu. Şöyle girdik butu. 1, 2, 3 giriyoruz şöyle. Bir daha giriyoruz şöyle. Bu arkadaşlar but pirzolası. Kemiği ortadadır şöyle aynı şekilde. 1, 2'ye geçtik. İkiyi de aynı şekilde yapacağız. Şöyle giriyoruz. Evet. Giriyoruz. Şurada bir kıkırdak var. Kıkırdağa vuruyoruz. Aldık. Bu da but kemiksiz ızgara pirzolası dedik. Evet. Şöyle döndük. Tüm tavuğu parçalıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu tarafa çekelim. Kanadı hep tek bıçak. Görüyorsunuz arkadaşlar, tek bıçak. Buradan girdik. Kanadı. Izgara kanat, but kanat. Diyoruz ki yine ızgara kanat, but kanat. Şöyle dönüyoruz. Buradan ne yapıyoruz? Hemen sarma, baget çıkartacağız. Bu tarafı diyoruz ki baget, bu tarafı sarma. Evet. Geliyoruz buraya aynı şekilde sarma pirzola çıkartacağız. Çok basit sarma pirzola çıkarmamız. Şöyle göster usta. Sarma pirzolası harika. Ve göğüs kemiksiz yapacağız şurada. Elimizi şuraya takıyoruz, kaydırıyoruz. Şöyle arkadaşlar bak, yaklaştır usta. Bak taktık. 1, 2. Parmağı takıyoruz. Ve göğüs burada, kemiksizi burada. İkincisini yapıyoruz yani aynı şekilde. Evet, ikincisini yaptık. Yine aynı şekilde burada taktık, yine burada. Burada ne kaldı? Çorbalık kaldı. Çorbalığın burasını alıyoruz. Evet. İster burada, ister burada ızgaraları çıkartın. İster de kelebek çıkartın arkadaşlar. Bu da kelebeğin hazırı. Ne yaptık? Tüm tavuğu işledik.